Ben girmiyorum bak, tamam. Sen de git gir. Kapıyı görse ya.
Estağfurullah.
Kapıyı görse ya.
Sefa geldiniz.
Sayın Bakanım, hoş sefa geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz?
Hoş geldiniz.
Şöyle abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Yaptı mı sahuru?
Ankara sayılır yani.
Yarım bir sahur yaptı.
Evet. Merhabalar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Bayramınız.
Sağ olun Sayın Bakanım.
Nasılsınız?
Sağ olun Sayın Bakanım.
Biliyorsunuz son yıllarda yaptığımız uygulamalardan yakından takip ettiğiniz gibi özellikle trafik kazalarında can kayıplarımızın azaltılması, bayramlarımızın huzur ve güven içinde geçmesi için bakanlığımız her bayram yoğun tedbirler alıyor ve bunları uygulamaya çalışıyoruz. Bu bayramda yine 110 bin timle arkadaşlarımız, 208 bin polis memuru ve görevli arkadaşımız 7 gün 24 saat esasına göre görev yapıyorlar. 29 Nisan'da başlayan tedbirlerimiz 9 Mayıs'a kadar devam edecek. Bu sürede hem yollarda güvenliğimizi sağlamak, hem vatandaşlarımıza trafik kurallarına uymayı, özellikle emniyet kemeri takmaları konusunda farkındalığı artırmak bakımından başta bakanımız başta olmak üzere bakan yardımcılarımız, Emniyet Genel Müdürümüz, Jandarma Genel Komutanımız, onların yardımcıları, daire başkanları, illerde valilerimiz, emniyet müdürlerimiz, jandarma komutanlarımız, onların yardımcıları, ilçelerde kaymakamlarımız, emniyet müdürlerimiz, jandarma komutanlarımız, hepimiz sahada uygulamada görev yapan arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz.
Onların uygulamalarına bizzat katılıyoruz. Vatandaşlarımıza hem hayırlı bayramlar diliyoruz, hem farkındalıklarını arttırmaya çalışıyoruz. Böylece bütün Türkiye'de huzurlu bir bayram geçirmeye gayret gösteriyoruz. Elhamdülillah. Hem vatandaşlarımızın alınan tedbirleri anlayışla karşılaması ve uygulamalara bizzat katılmaları, hem güvenlik güçlerimizin, ekiplerimizin yoğun denetim faaliyetleri, hem de basınımızın bu kampanyalarımıza gösterdiği ilgi sayesinde 2015-2016 yıllarında yıllık 7500 olan trafik kazalarındaki can kaybımız 2021 yılı itibariyle 5000'in altına indirilmiş durumda. Biz her yıl 7500 civarı can kaybı ve 300 binin üzerinde bir yaralı veriyorduk trafik kazalarında. Bugün her üç candan birini kurtarmış olmanın bu kampanyalarla, bu seferberlikle bu kadar önemli bir başarıyı elde etmiş olmanın huzuruyla daha da iyiye ulaşabilmek için yoğun gayretlerimizi devam ettiriyoruz. Bu seneki mottomuz bayramınız kemerli olsun mottosu. Her yıl bir mottoyla kampanyamızı sürdürdük. Daha önce biliyorsunuz kırmızı düdük, bir harekete bakar, öncelik yayanın, öncelik hayatın gibi mottolarla bu kampanyalarımızı sürdürmüştük. Siz de bunlara yoğun ilgi gösterdiniz. Bugün de saat 11 itibariyle bütün Türkiye'de bayramınız kemerli olsun kampanyasını valilerimiz, müdürlerimiz, komutanlarımızla birlikte uygulamaya geçirdik. İnşallah bu bayramımızı trafik kazalarının en az olduğu, can kaybımızın en az olduğu bir bayram olarak geçirmeyi ümit ediyoruz, arzu ediyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Gecenin bu saatinde de işte bütün arkadaşlarımız burada görevleri başındalar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bütün valilerimize, Çorum'da değerli valimize, emniyet müdürümüze, komutanımıza, trafik ekiplerimize, onların mahiyetinde sorumluluk alan bütün arkadaşlarımıza bu fedakar çalışmaları ve gayretler için teşekkür ediyoruz. Hepimize hayırlı bayramlar diliyoruz. Cenab-ı Allah'tan daha nice bayramları huzur içinde, güven içinde geçirebilmeyi milletimize ve bütün İslam coğrafyasına nasip etmesini temenni ediyoruz. Hepinizin de bayramını kutluyoruz arkadaşlar.